Doğrudan konuya gireyim. Bu bir intihar notu.
Film izliyoruz, sinema izliyoruz.
Bu sabah yaşam defterimi kapatıyorum.
Şuna bak, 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 bak. Ne kadar masum, ne kadar masum.
Bana ayrılan sürenin sonuna geldik.
İnsanlar da keşke böyle masum olabilse diye düşünüyorum ama zannetmiyorum.
Bir aksilik çıkmaz umarım. Gördüğünüz üzere öyle alkollü, işte alkollü herhangi bir uyuşturucu madde etkisi altında değilim.
İnsanların böyle masum olabileceklerini hiç zannetmiyorum. Neden? Çünkü hepsi fesat, fesat, fesat.
Gayet aklım başımda.
Hele insanlar haricinde hele bazı insanlar, insanlar demeyelim de onlar insan bile değil aslında.
Konuyu serbest irademle
İnsan kategorisinde böyle insan görünümünde uzaylı diyelim onlara.
Görüyor musun sevgilim? Ölüyoruz aslında. Mehtap zengin, Mehmet de pişkin. Niye yaşıyoruz ki aslında? Başta bir ibne var, zengin. Onun yavşak bir oğlu var, pişkin. Ölen ölmüş, kalan sağlar bizim. Biz bunu Facebook'ta beğenip paylaştık ya. Allah bizim belamızı versin.
Onlar bizim gibi böyle güzel olabilirler mi? Zannetmiyorum. 40 fırın ekmek yemeleri lazım. Değil mi? O zaman ne yapıyoruz? Onlara 40 fırın ekmek yemeleri lazım. Baş başa.
Çok uzun zamandır mutsuzum aslına bakarsanız. Bunu yakın arkadaşlarım bilir zaten. Ve intihar yeni bir şey değil benim için. Yani öyle bir son dönemsel bir depresyon vesaire falanla olan böyle bir patlama, kopma noktası gibi değil.